Bizim hikayemizde babalar evlatlarını toprağa gömer. Gencecik fidanlar aksakallıların omuzlarında yükselir. Hain pusularda melek gibi çocuklar düşlerinden vurulur. Hayalleri yarım kalır. Ve çoğumuz ilk çiçeğini mezarda alır. Belki yaptıklarımız bilinmeyecek, anılmayacak ama biz çoktan varlığımızı ülkemize armağan ettik. Bugün bu demirden tabutta bitse de hikayemiz, biz ölmeyeceğiz. Çiçek olup dağlarda açacağız. Şehit olup yüreklerde yaşayacağız. Bizim için önemli olan vatan ve içinde dalgalanan bayrak. Ama vatan uzaklardan bakıp da benim diyenlerin değil, yar koynuna baş koymadan şehit düşenlerindir.